Merhabalar kıymetli izleyenlerim, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Yeni videomda bugün sizler için patlıcanın en güzel lezzetlerinden olan şakşuka tarifimi hazırladım. Hemen vakit kaybetmeden tarifime geçmek istiyorum. Tarifim için dört adet orta boy patlıcan kullandım. Patlıcanlarımı öncelik olarak alacalı şekilde soydum. Hemen küp küp doğradım ve tuzlu suyumun içerisine aktardım. Hemen şöyle tenceremi ocağıma aldım ve e, lezzet vermesi açısından sizler dilerseniz bu tarifi kıymasız olacak şekilde de yapabilirsiniz. Ama ben yaklaşık üç dört yemek kaşığı kadar kıyma kullanacağım. Kıymamı tencereme aldım. Üzerine yine yemeklik olacak şekilde doğramış olduğum soğanlarımı ekleyip ocağımın altını açıyorum. Hızlı bir şekilde ocağımı açtım ve şöyle kıyma ve soğanımın üzerine dört yemek kaşığı kadar sıvı yağımı, ayçiçek yağımı ekliyorum. Ekledikten sonra şöyle kıymayı çöze çöze karıştırarak kavurma işlemimi gerçekleştiriyorum. Karıştıra karıştıra kavurmanızda fayda olacaktır. Aksi halde kıymalarınız birbirine yapışabilir. Hemen şöyle kavurma işlemimi gerçekleştirdim. Sizler buradaki aşamada sarımsağı dilerseniz ezebilirsiniz ama ben şöyle soğan gibi yemeklik olacak şekilde doğruyorum. üç diş, üç diş sarımsak kullandım. Sarımsak dişlerim bayağı büyüktüler. Bu yemek kesinlikle bol sarımsaklı daha güzel oluyor. Bir dakika kadar da sarımsaklarla beraber şöyle tekrardan kıyma ve soğanımı kavuruyorum. Kavurma işleminde karıştırarak yapmanız ve benim gibi kaşıkla e, veya spatulanızla şöyle kıymaları ezmeniz çok daha iyi olacaktır. Sarımsaklarımı da bir dakika kadar kavurduktan sonra şöyle yine aynı şekilde yemeklik olacak şekilde doğramış olduğum üç adet sivri biberimi ekliyorum. Onu da tekrardan aşama aşama e, kavuruyorum. Bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Biberlerimi de kavurduktan sonra şöyle üzerine bir yemek kaşığı kadar domates salçamı ekliyorum. Yine aynı şekilde salçamı da kokusu çıkana kadar sebzelerle beraber kavuracağım. Şöyle karıştıra karıştıra kavurma işlemimi de tamamladım. Şimdi tuz ve baharatlarımı ekleyeceğim. Bir tatlı kaşığı dolusu tuzumdan şöyle güzelce bir serpiştiriyorum. Hemen üzerine yine yemeklik olarak doğramış olduğum üç adet orta boy domatesimi de ekledim. Domatesler suyunu bırakıncaya kadar bunu da şöyle bir tur çevirip kapağını kapatıp kısık ateşe alıp domatesler e, yumuşayıp suyunu bırakıncaya kadar pişireceğim.
Hemen birlikte baharatlarımı da eklemek istiyorum. Şöyle bir çay kaşığı acı olmayan pul biberimden ekledim. Bir çay kaşığı kimyon. Kimyonumu da ekledikten sonra yine şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiberimden ekliyorum. Baharatlarımı da ekledikten sonra şöyle bir tur karıştırıyorum ve hemen ardından bir su bardağı kadar suyumu ekleyip kapağını kapatıp pişmeye bırakacağım. Çoğu insan yemeklerine sıcak su ekliyor ama ben rengini kırdığını düşündüğüm için ve tecrübe ettiğim için soğuk su ekliyorum. Hemen şöyle onun kapağını kapatıp köşeye aldıktan sonra kızartma yapacağım tenceremi yanıma aldım. İçerisine bir su bardağından biraz fazla olacak şekilde sıvı yağ ekledim ve altını açıp sıvı yağ kızarttıktan sonra suda bekletmiş olduğum, ardından süzmüş olduğum patlıcanlarımın yarısını şöyle tencereme aldım ve kızartma işlemimi gerçekleştiriyorum. Patlıcanlarımı kızartırken eğer sizler de videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ufak olsa da bir yorum bırakırsanız hem kanalıma destek olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkürlerimi sunuyorum. Kızarmış olan patlıcanlarımı şöyle hazırlamış olduğum, e, kıymalı harcımın üzerine ekliyorum. Şimdi geriye kalan kısmı da aynı şekilde kızartacağım patlıcanlarımı. Şöyle kızarmış olanları hemen tencereme aktardım. Geriye kalan patlıcanlarımı da kızartayım. Evet kıymetli dostlar, şöyle geriye kalan patlıcanlarımı da hızlı bir şekilde kızarttım. Hemen tenceremin üzerine onları da ekliyorum. Buradaki aşamada altını açıp üç dört dakika kadar tekrardan pişirme yaparsanız, e, hazırladığımız karışımın lezzeti patlıcanlara da geçecektir bu sayede. Şöyle bunu da iyicene bir karıştırıyorum. Ocağımın altını açmıştım zaten. Kaynamaya pişmeye de başladı. Sizler de görüyorsunuzdur. Şöyle tekrardan karıştırıp iyicene bir yediriyorum ki o lezzet patlıcanlara da geçsin. Bugünkü tarifim bu kadardı. Buradaki aşamada artık servise hazırlayıp afiyetle yiyeceğiz. Sizler de akşama iftara ne yapsam diye düşünüyorsanız bu tarif sizlere kolaylık sağlayacaktır. Yarın yeni videomda yine görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.